Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde artış gösteren illerde, ilçelerde, il, ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla yasak, karantina, tedbir işlemlerinin geleceği ifade edilmişti. Yapılan açıklamalarda il, ilçe hıfzıssıhha kurulları tarafından yapılan açıklamalarda Burdur merkeze bağlı Kurnaköy ve Yeşilova ilçesi Gençali köyünde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Bucak ilçesine bağlı Karapınar ve Ambahan köylerinde de on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Kütahya, Kabaklar, İnceğiz ve Ortaca köylerinde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Kastamonu, Doğanyurt ilçesi Aşağı Mescit ve Yukarı Mescit köylerinde onar gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Karaman, Ermenek ilçesi Aşağı Çağlar ve Yukarı Çağlar köylerinde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Sivas, Akıncılar ilçesi Geyikpınar köyünde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Tokat, Reşadiye ilçesi Yasiyan köyünde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Ardahan, Göle ilçesi Okçu ve Karlıyazı köylerinde on dört gün boyunca, Kars, Sarıkamış ilçesi Parmakdere köyünde on dört gün boyunca karantina işleminin uygulanacağı, Karabük, Safranbolu ilçesi Öğrencik köyünde on dört gün boyunca karantina işlemi olan köyde karantinanın on dört gün boyunca, boyunca daha uzatılmasına karar verildiği ifade edildi. Yapılan açıklamalarda il ilçe hıfzıssıhha kurulları kararıyla alındığı bu kararlarında dile getirilmiş durumda. Kararlara uymayanlar hakkında da gerekli ceza işlemlerinde uygulanacağı ifade edilmiş durumda. Sizce bu şekilde köy bazında, mahalle bazında gelen yasaklarla, on on dört günlük karantinalarla ülkemizde yayılmaya devam eden İngiltere varyantının mutasyonu virüsün yayılmasını engelleyebilir miyiz? Ya da iller bazında, bölgeler bazında, ülke bazında tam kapanmalara ihtiyacımız var mı? Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle lütfen sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına da uymaya özen gösterelim. Şimdilik hoşça kalın.